Kaybetti ama umutluyuz. Neden umutluyuz? Çünkü elli yedinci dakikada büyük bir hayal kırıklığı ve şok içerisindeydik. Fenerbahçe üç sıfır gerideydi. altmış ikinci dakikada Fred ve İsmail oyuna girdi ve bir anda Fenerbahçe'nin temposu değişti. Goller de arka arkaya geldi. üç iki bitti mücadele. Fenerbahçe turu Kadıköy'e bıraktı. Kadıköy'de Olympiakos karşısında bir hayli umutlu olduğumuz bir kez daha altını çizerek başlayayım programımıza. Hayır, onu rica edeyim.
Şimdi istersen hocanın bıraktığı yerden alayım. Ben hakikaten bu sakatlıklar falan biraz başı artmaya başladı.
Nasıl istersen.
Can sıkıcı olmaya başladı.
Evet.
Ya herkesin sakatlığı var uzun süreli, ya kısa süreli sakatlıklar, ya da en iyi ihtimalle işte şuram ağrıyor, buram ağrıyor çok fazla olmaya başladı Fenerbahçe'de. E şimdi Fenerbahçe uzun zamandır maç yapmıyor. En son Adana Demirspor karşılaşmasını oynadı. Arkasından Süper Kupa falan filan, bayram, seyran filan derken yani bugüne kadar yirmi beş günde bir maç oynamış olacak.
yirmi beş günde bir maç.
Yani bu esasında bir takımın e, fizik olarak güçlenebilmesi, e, sakatlığın iyileşmesi açısından bence yeterli bir süre. Fakat ben buradan Fenerbahçe yönetimine sesleniyorum. Ya sağlık heyetiyle ilgili bir bakın durumlara, nedir ne değildir, ya da takımı antre eden antrenörlerle ilgili belki bir sıkıntı olabilir.
Hı.
Çünkü bu kadar sakatlık, ben daha önce hiç yaşamadım böyle bir şey. Hiçbir takımda da ben böyle bir şey görmedim yani. Çok fazla sakatlık yaşamaya başladılar. Şimdi tabii maç e, korkuttu ilk esasında ilk yarıda bizi. Yani acaba maç nereye gidiyor falan filan olduk ama yani takım Fenerbahçe'nin rakibi olacak bir rakip değil.
Evet. Aynı fikirdeyim.
Yani hiç tartıya teraziye koysan aynı teraziye koyulmaz. Yani fındıktan başka bir şeyi tartmış olursun hocam. Bambaşka segmentler farklı, çok farklı. Dolayısıyla bizim rakibimiz de biz bu takımı eleriz. Fakat neden bu hale düşüldü? Tabii o da düşündürücü. E şimdi İsmail Yüksek'i, Fred'i, Ferdi üçünü de sonradan oyuna aldın mı aldın. Demek ki bu adamlar oynayabilecek durumdalar. Şimdi üç tane golü kendi kendimize attık kardeşim. Adamların bir şey yapmasına gerek yok yani. Sen gittin kendi kendine üç gol attın. İki tane stoperin var. Bir tanesi Beka, bir tanesi Çağlar. Bu iki stoperin de senin kesici stoper. Sen bu adamlara oyun kurdurmaya çalışıyorsun. Ya bu adamlar temiz ayaklı adamlar değil yani. Alıp da sağına soluna verecek adamlar değil. İki, ya hocam bu Krunic'i aldırdın da. Yani ben geldiğinden beri oynadığı bir tek Adana Demirspor maçında fena oynamadı. Fakat geldiğinden beri şöyle doğru düzgün dört başı mamur oynadı. Ben daha hiç önce hiç görmedim. Yani bu Krunic, Zajc orta sahası bırak Avrupa Ligi'nde bir takıma karşı oynatmayı, Süper Lig'de bile oynatmam ben kolay kolay.
Bir daha oynarlar mı bir arada?
Ben şu hiç zannetmiyorum bir daha oynayabileceklerini. Ben sana şimdi istatistik vereceksin, vereceğim. Çok şaşıracaksın.
Şimdi bir futbol karşılaşmasında en çok dövüşün olduğu yer neresidir?
Orta saha.
O bölge yani.
Evet.
Şeyin, Krunic ve Zajc'ın oynadığı bölge değil mi? İlk yarı boyunca bir tane bile ikili mücadele kazanamadıklarını biliyor musun?
Bilmiyordum.
Ya sıfır. Böyle istatistik olur mu ya? İlk yarı boyunca kırk beş dakika sahada kalıyorsun ve en cafcaflı yerde, en sert bölgede top oynuyorsun ve bir tane bile ikili mücadele kazanamıyorsun. Şimdi olacak şey mi bu? Sonra e şimdi biz hepimiz görüyoruz bunu ya hoca, bunlar olmuyor. İkili mücadele kazanamıyorlar. İkili mücadeleyi bırak, verkaç bile yapamıyorlar. Arka taraf sana top getiremiyor. Sen getirdiğin topu ön tarafa getir, geçiremiyorsun.
Niye üç sıfır bekliyorsunuz?
Neden üç sıfırı bekliyorsun İsmail Hoca ya? Ne gerek var buna? Ya hocalarda da böyle bir şey oluyor işte. Benim en çok takıldığım şeylerden bir tanesi. Abi otuzda da adam çıkartırım ben.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Ben çıkartırım. Baktım olmuyor, çıkartırım. Çünkü çanlar çalıyor. Çan tan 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 geliyor sesi sana yani. Hepimize geliyor. Herkese. Eminim yüzde doksan dokuz nokta dokuz maçı seyreden herkes demiştir ki ya hoca çıkart artık şu Krunić'i, çıkart artık şu Zajc'ı demiştir. Fakat bu kadar altmışa kadar beklemenin ne manası var? Biraz daha erken olsa belki beraberliği yakalayacağız. kırk beşte atsa belki galip geleceğiz.
Evet.
Bak kırk beşte yapsa bu değişikliği, ben dedim herhalde kırk beşte yapar. Bir baktım tam tersi dört üç olabilir maç ya.
üç iki tersi olacak belki bu sefer.
Çünkü ikinci yarıda özellikle altmıştan sonra yani Fred ve İsmail girdikten sonra biz tamamen oyunun kontrolünü ele aldık. Aynı Fenerbahçe'nin uyuşukluğu, ilk yarıdaki uyuşukluğu bu sefer Olympiakos'a geçti.
Evet.
Yani kardeşim bu kadar çok rahatlıkla kazanabileceğiz bir karşılaşmayı böylesine bir riske atmak, ya bir tane daha gol yesen ne olacaktı? Veli yani çıkartamazsın artık. Sonuçta bu çocuk oyuncağı değil, mahalle maçı yapmıyorsun yani.
Kesinlikle.
Onun için <clears throat> Allah'tan arka arkaya iki tane golü atabildik ve işi birazcık daha rahatlattık. Ben Kadıköy'de çok rahat bir şekilde Olympiakos'u eleyeceğimizi düşünüyorum. Bu arada herkes işte şey diyor, şu lig bu lig falan filan. Yunan liginden ne kadar üstte olduğumuzda bir kez daha görme fırsatı bulduk.
Ergin Aslan,
Ya maç başlangıçlarıdır Fenerbahçe'nin aslında alameti farikası. Son iki maçı da böyle oynadı. Trabzonspor'un maç başlangıcı yirmi dakikada Fenerbahçe skoru aldı. Dön Adana Demirspor maçına, ligin ilk yarısındaki Fenerbahçe'den esintiler vardı. Hı hı. Ee, böyle bir maç başlangıcı aslında ben bekliyordum ki Fenerbahçe ne zaman bunu yapsa zaten maçı çok erken kopardığı zaman çok zorluk yaşamıyor. Ee, gol yiyebilirsin. Evet, erken geldi gol ama bu geri kalan altmış dakikayı da e, ayaklarına kum torbası bağlanmış gibi oynamana gerektirmez. Hani böyle bir videoyu hızlandırırsın ya, bir buçuk yaparsın daha hızlı oynar.
evet.
sıfır beşe aldığın zaman ağır çekim gibi. Yani sıfır beşte bir Fenerbahçe gibi e, bir görüntü vardı. O iki golü bulmasa Fenerbahçe o kadar yazık olacak bir e, tur olurdu ki bu. Şimdi hoca maçtan önce herkesin dikkatini çektiği için hoca da bu açıklamayı yaptı kadroyla ilgili. Sakatlıklar artı strateji dedi.
Strateji ne olarak okuyorsun?
Stra- stratejiyi benim anladığım e, hafta sonunki maçı, Karagümrük maçı geliyor aklıma. Başka strateji ne gelebilir ki insanın aklına? Şimdi Fenerbahçe'nin bundan daha önemli bir maçı yok bu sezon. Bak, Olympiakos maçları bir sonraki tur ve final. dört maç kaldı.
Evet.
dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, üç yüz altmış dakika. Kupadan bahsediyoruz. Şakası yok. Artık yani o hayali çok net kurabilirsin. O yüzden Fenerbahçe'nin Konferans Ligi'nde oynayacağı ilk maç sezonun en önemli maçıdır. Belki de son beş yılın en önemli maçı haline gelecek.
Doğru.
Bu kadar ehemmiyet vermek, bu kadar önem vermek lazım. Oyuncuları da ben maç öncesi dün burada yayın yaptığımızda
Ya Ergin son beş beş yılın ne ya? Sen tarihinde kaç defa gittin buralardan gittin şey aldın ya.
bravo, götür geriye götürebildiğin kadar.
Tarihin belki de en önemli.
Yani
Avrupa'dan kupa almaya ikinci kez bu kadar yaklaştın.
bu sadece hocadır elbette karar verici, kadro seçici, motive edici ama oyuncuların da ne kadar bir önemli bir gerçekle karşı karşıya olduklarının farkına varması lazım Konferans Ligi'nde. Ee, iki, şimdi
Ben de bizi seyreden bütün seyircilerimize iyi bayramlar demek istiyorum. Ee, gerçi Emre çok coşkulu söyledi ama ben bir kere daha söylemiş olayım. Ee, şimdi evet, tur Kadıköy'e kaldı diyebiliriz. Ama altmışıncı dakikaya kadar, yani Fred'le İsmail girene kadar e, daha farklı düşünüyorduk. E, acaba eleyebilir miyiz gibi e, sorular soruyorduk ama ikisinin oyuna girmesiyle e, ne diyelim, hani fabrika ayarları mı diyelim ya da sezon başından beri hep ideal on bir mi diyelim, ona yakın bir orta saha ile maçın gidişatı birden değişti.
Evet.
E, ama yediğimiz gollere bakarsak da özellikle defanstan çıkış, e, üçü de birbirine çok benziyor. E, bir kere bunların e, İsmail Hoca'nın, ekibin farkına varması ve bir daha bu hataları yapmamamız gerekir diye düşünüyorum. E, bir de Fenerbahçe'yi bu beklediğim e, tempoyu bir türlü yakalayamadılar. E, daha farklı bir tempoda bekliyordum. Hatta İsmail ile Fred girmesine rağmen, yani maçın altmışıncı dakikasından sonra oynanan oyunda da o beklediğim, arzu ettiğim tempoyu bir türlü yakalayamadılar. Yani oyuna giremediler. Ha, netice olarak belki Fred'le İsmail'in e, girmesi netice olarak e, üç iki e, her zaman üç sıfırdan çok çok daha iyidir.
Hocam bir canlılık geldi ama bir direnç geldi.
Evet. Ama beklediğim tempodan çok uzaktı.
En azından geçiş sağlayabilecek oyuncular vardı saha içerisinde artık yani.
Evet. Ee, yani Zajc ve Krunic e, yani Süper Lig'de de görev aldılar ama bir türlü İsmail ile Fred performansını yakalayamadılar.
Yarısını yakaladılar mı hocam?
Bu maç yok, yakalayamadılar. Yani bu maç çok bariz, net, yani ikili arasındaki farkı bize göstermiş oldu.
Ee, bir de Ferdi'den bahsetmek istiyorum. Yani Ferdi'nin oyuna girişi e, Tadic'in arkasına sarkmasıyla sol tarafta ciddi bir canlılık getirdi.
Hı. Kesinlikle.
Ee, yani bu takım, bu takım Ferdi'siz düşünemiyorum. Şimdi niye İsmail Hoca oynatmadı onu bilemiyorum. Yani
Ağrıları varmış hocam. Yani söylenen bu.
evet.
Ben ne diyeyim hocam şimdi?
Evet, yani muhakkak e, daha doğru bir teşhis koymuşlardır. E, oynamamasının bir sebebi vardır.
Sarı lacivertli temsilcimiz Szymanski'nin pasıyla Tadiç'le sol kanattan hızlı geldi. İçeriye doğru çevrilen topa Dzeko'nun gelişine vuruşu savunmadan sekip kornere çıktı. Edin Dzeko, şansını uzaktan denedi, top kaleci Tzolakis'te kaldı. Fenerbahçe, hızlı